Şöyle bir düşünelim, on altıncı yüzyılda yazılmış tek bir kitap ama öyle bir kitap ki bir halkın bütün hikayesini hem de içeriden birinin gözünden anlatıyor. Sadece kralların savaşlarını değil, aşiretlerin yapısını, gündelik gelenekleri, hatta köken efsanelerini bile. İşte o kitabın adı Şerefname. Bu gördüğünüz eser tam olarak bin beş yüz doksan yedi yılında tamamlanan Şerefname. Yazarı ise sıradan bir tarihçi değil, aynı zamanda bir yönetici, bir prens, Bitlisli Şerefhan. Ve bu eser kendi alanında bir devrim niteliğinde. Çünkü Kürt hanedanlıklarının ve tarihinin bu kadar kapsamlı, bu kadar detaylı anlatıldığı ilk çalışma. Ve işin en etkileyici yanı ne biliyor musunuz? Bu devasa eseri yazan adam, kitabın hemen girişinde okuyucularına işte bu kadar mütevazi bir ricayla sesleniyor. Bu birkaç cümle bile o anıtsal eserin arkasındaki insanın ne kadar alçak gönüllü ve bilgiye ne kadar saygılı olduğunu bize gösteriyor. Peki, gelin şimdi bu anıtsal eserin katmanlarını hep birlikte aralayalım. Önce onu yaratan o ilginç zihni, yani Şeref Han'ı tanıyacağız. Sonra kitabın sayfalarında şöyle bir gezineceğiz. Efsanelerle gerçeklerin nerede başlayıp nerede bittiğini anlamaya çalışacak ve son olarak da bu mürekkepten doğan mirasın günümüze kadar nasıl ulaştığına bakacağız. Hadi başlayalım. İlk durağımız bu eseri kaleme alan o sıra dışı kişi Şeref Han. Şimdi Şeref Han dediğimizde aklınıza sadece kitapların arasına gömülmüş bir alim gelmesin sakın. Aslında tam tersi. O, kendi döneminin o inanılmaz karmaşık siyasi sahnesinin tam ortasında bir oyuncuydu. Sürgünler görmüş, farklı saraylarda yaşamış, bizzat orduları yönetmiş bir hükümdardı. Şeref Han'ın dünyasını bir gözünüzde canlandırın. Bir yanda Osmanlı İmparatorluğu, diğer yanda Safevi İmparatorluğu. Dönemin iki süper gücü ve Şeref Han'ın hayatı tam da bu iki devasa gücün arasında adeta bir denge ipinin üzerinde geçiyor. Bu bilgi çok önemli çünkü onun sadece tarihi kaydeden biri olmadığını, aynı zamanda o tarihin içinde bizzat yaşadığını ve eserinin satır aralarına bu gerilimi nasıl yansıttığını anlamamızı sağlıyor. Peki bu kadar fırtınalı bir hayatın içinden çıkan bu eser, yani Şerefname nasıl bir yapıya sahip? Gelin şimdi ona bakalım. Şeref Han'ın yaklaşımı şaşırtıcı derecede metodik. Eseri üç ana bölüm gibi düşünebiliriz. Önce halkın kökenlerine dair efsanelerini ve rivayetlerini anlatan bir giriş yapıyor. Ardından asıl gövdeye geçip bağımsız beylikleri, hanedanları tek tek inceliyor ve bence en ilginç kısımlarından biri de sona eklediği otobiyografisi. Bu esere inanılmaz derecede kişisel ve samimi bir dokunuş katıyor. Ama bu kitap sadece kralların ve savaşların bir listesi değil, sakın öyle düşünmeyin. Adeta on altıncı yüzyıl Kürt dünyasının yaşayan bir ansiklopedisi bu. Yani içinde neler var neler. Hakkari Beylerinin soy ağacından tutun da Bitlis Kalesi'nin mimarisine, aşiretler arası evlilik geleneklerinden dönemin ünlü şairlerinin hayatlarına kadar. Gerçekten de paha biçilmez bir bilgi hazinesi.
Şimdi gelelim Şerefname'nin belki de en büyüleyici yanlarından birine. O da ne? Doğrulanabilir tarihi çok daha eski, kadim mitlerle nasıl iç içe geçirdiği. Bu sadece bir kronoloji değil, aynı zamanda bir köken arayışı. Metinde anlatılan o köken hikayesi var ya, gerçekten de bir film sahnesi gibi. Düşünsenize, zalim bir kral var, adı Dahak. Omuzlarından iki tane yılan fırlamış ve bu yılanları beslemek için her gün iki gencin beynini kurban etmesi gerekiyor. Ama vicdanlı bir görevli her gün o gençlerden birini kurtarıp gizlice dağlara gönderiyor. İşte bu doğrudan alıntı, efsanenin bir halkın adına nasıl bağlandığını gösteriyor. Dağlara kaçan o gençler zamanla çoğalıyor, bir topluluk oluşturuyor ve efsaneye göre Kürt adını alıyorlar. Ve işte bu nokta çok ama çok önemli. Şerefhan bize tek bir doğruyu dayatmıyor, farklı rivayetleri de masaya koyuyor. Bazıları böyle der diyor, bazıları ise şöyle. Yani aynı anda hem bir tarihçi gibi kaynakları belgeliyor, hem de bir halk bilimci gibi sözlü gelenekleri kaydediyor. Bu müthiş bir titizlik. Peki neden böyle bir şey yapıyor? Neden tarihin içine folklor katıyor? Aslında bu, o dönemin tarih yazımı anlayışında oldukça yaygın bir yöntem. Amaç, bir halkın köklerini olabildiğince derine, zamandan bağımsız, epik bir geçmişe dayandırmak. Bu, tarihe bir ağırlık ve meşruiyet katma çabasıydı. Tamam, bütün bunları anladık. Ama asıl can alıcı soru şu. dört yüz küsür yıl önce yazılmış bu kitap, bugün bizim için neden hala bu kadar önemli? Şerefname'nin kalıcı önemini bu maddeler çok güzel özetliyor. Her şeyden önce bu eser bir ilk. Tarihçiler için on altıncı yüzyıla açılan paha biçilmez bir pencere. Ama bunun da ötesinde bir halk için kurucu bir metin, kültürel bir anıt. Şunu düşünün, bu eser olmasaydı o döneme ait ne kadar çok bilgi, ne kadar çok hikaye sonsuza dek kaybolup gidecekti. Ve beni bu hikayede en çok etkileyen şeylerden biri de bu eserin arkasındaki o kişisel tutku. Bu eser sadece siyasi bir amaçla yazılmış kuru bir metin değil. Bu alıntı, Şeref Han'ın bu işi hayatı boyunca bir tutkuyla yaptığını, bunun gerçek bir adanmışlığın ürünü olduğunu gözler önüne seriyor. Yani toparlayacak olursak bu kitap aslında bir kitaptan çok daha fazlası. O dev imparatorlukların gölgesinde unutulma, silinme riskine karşı bir tarihi, bir kültürü tanımlama ve kaydetme eylemi. Adeta bir varoluş manifestosu. Gelin bu analizimizi üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bu soruyla bitirelim. Dört asırdan daha uzun bir süre önce tek bir insanın tutkusuyla kaleme alınmış bir eser, koca bir halkın kolektif hafızasını ve kimliğini bugün bile nasıl bu kadar derinden şekillendirmeye devam edebilir? Bu, yazının ve tarihin gücünün en büyük kanıtı değil de nedir?